Kerim Hocanızla bugün birliktesiniz. Bugün Kerim Hoca sizler için neler hazırladı? 6. sınıflar için bağımsızlık yolu dinleme izleme teması bölümünde yer alan efendim hikaye ve hikaye unsurlarını birlikte ele almaya çalışacağız. Bu noktada konuyu benimle birlikte takip ederseniz gerek yazılı sınavlarınızda gerekse efendim deneme sınavlarınızda bir güzel bir başarı oranınıza, yüksek bir başarı oranına yaklaşmanızı umuyorum diyelim. Hadi konuyu beraber başlayalım. İşte efendim geldi. Konumuz neydi? Efendim hikaye ve hikayenin unsurları değil mi? Biz hikaye ve hikaye unsurları dediğimiz zaman, hikaye konusuna baktığımız zaman hikaye yaşanmış ya da yaşanma ihtimali olan olayların kurgulanması ile oluşan eserlere hikaye, öykü adını veriyoruz. Hikayede bahsedilen olay, şahıs, varlık kadrosu yani yer, mekan ve zamana da hikaye unsurları adını veriyoruz. Yani size öğretmeniniz bir hikaye metni verdiği zaman hikayenin unsurlarını yazın dendiği zaman demek ki ne anlayacağız? Olayı bulacağız. Olay nedir? Yer nerede geçiyor? Kimler var? Ana kahramanlar kimler vardır bu hikayede? Ve hangi zaman diliminde geçmektedir? Bunları efendim hikayenin unsurları olarak yazmak durumundayız. Şimdi mesela bir tane metin verildi bize. Hikayenin geçtiği yer neresi, olayların geçtiği yer nere diye soruyor. O gün farklı bir heyecan içindeydi. Şiir yarışmasına katılmamaya karar vermiş, katılmaya affedersiniz, karar vermişti. Defterini ve kalemini yanına alıp düşüncelere daldı. Biraz sonra kendini sınıfta buldu. Bakın sınıfta kelimesi değil mi? Gördüğümüz gibi burada sınıfta kelimesi bir mekan olduğunu söylüyor. Ve tabii ki cevabımız efendim sınıfta olacaktır. İşte bu şekilde mekanı, bakın başka da zaten bir hangi bir mekan unsurunu olmadığını görüyoruz. Peki ilerleyelim değerli arkadaşlar. Biraz daha buradan ilerlemiş olalım. Başka bir metin veya başka bir konuya geçelim. Biraz konumuzu ilerletelim. Biraz daha yavaş gidiyoruz konumuz burada. Evet. Biraz daha ilerleyelim şuradan. Evet. Mesela buradan diyor ki hikaye unsurlarını bulalım. Bir metin var. Yani yer, zaman, olay, mekan 4 tanesi biz şu an ne yapacağız? Bulmaya buradan çalışacağız. Sabah saatlerinde okulda, bakın sabah saatleri değil mi? Yani sabah saatleri, yani zaman olarak sabah saatleri var. Değil mi? Zaman olarak. Okulda farklı bir heyecan vardı. Demek ki yer okul değil mi? Yani burada okul yer mekan olarak. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Yani zaman, demek ki zaman dilimine 29 Ekim olduğunu görüyoruz. Ve sabah 29 Ekim'in sabah saatleri olduğunu zaman olarak bunu yazabiliriz.
Ve tören yapılacaktı. Aybike, işte kahramanımız ortaya çıktı. Aybike bizim kahramanımız burada, varlık kadromuz. Törenin açılış konuşmasını yapacak öğrenciydi. Geceden beri içi içine sığmıyor, metnini defalarca okuyor, aynada duruşunu kontrol ediyordu. Okula giderken rüzgar hafif hafif esiyor, bayraklar balkonlarda nazlı nazlı dalgalanıyordu. Aybike yürürken ceketinin cebinde sakladığı kağıda son bir kez göz attı. Cumhuriyet bize bırakılmış en değerli emanettir cümlesini tekrar etti sessizce. Tören alanına geldiğinde bakın demek ki yani mekan olarak baktığımız zaman okul ve tören alanı olduğunu buradan ifade edebiliriz. Peki ne diyor da? Yüzlerce kişinin gözü onun üzerindeydi. Efendim kalbi hızlı atıyordu ama geri dönmek yoktu. Kürsüye çıktı, derin bir nefes aldı ve konuşmaya başladı. O an sadece bir öğrenci değil, geçmişin emanet geleceğe taşıyan bir temsilci gibi. Demek ki arkadaşlar hikaye unsuruna baktığımız zaman yani kişi kadrosu belli, olay okulda, tören alanı, zaman Cumhuriyet 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı sabah saatleri ve olay ne? Olay arkadaşlar Aybike'nin Cumhuriyet Bayramı'nda efendim bir konuşma yapması değil mi? Olduğunu buradan rahatlıkla ifade edebiliriz arkadaşlar. Olayın mantığının bu olduğunu buradan söyleyebiliriz. Şimdi olayın geçtiği başka metne bakalım şimdi. Olayın geçtiği zaman dilimi belirleyelim. Öğle vakti okulun önünde toplanan öğrenciler bitti. Olay nerede? Sadece bakın öğle vakti. Yine güneş tam tepede. Değil mi? Zaten burada vardı. Öğle vakti güneş tam tepede bitti. Olayın zamanı efendim burada diyebiliriz rahatlıkla. Başka bir şey var mı bakalım arkadaşlar? Konumuz var mı? Devam edelim bu konuyla alakalı. Biraz bekliyorum bazen sistemden gelen yavaşlık söz konusu. Şimdi olayların oluş sırası diye bir şey var değerli öğrencilerim. Olayların oluş sırası ne? Olaylar ya durumlar gerçekleşme sırasına göre anlatılır değil mi? Normalde kronolojik bir sıra izler. Yani verilen olayları anlamlı bir şekilde sıralamak için cümlelerde bildirilen duygu, düşünce, iş olayların mutlaka ne yapması gerekir? Anlaşılması gerekiyor. Şimdi bu buradan yani ilk cümleyi bulacağız. İlk cümleyi bulurken ilk cümlemizi efendim neyle başlamaz? Ama, fakat, ancak gibi bağlayıcı ögelerle bir cümle başlamaz. Bu çok önemli bir kuraldır. Bunu mutlaka unutmayalım burada. Mesela burada sunumu için görseller ve Türk bayrakları hazırladı. Burada oluş sırasına göre bakacağız. Atatürk'ün hayatını anlatan kitapları dikkatlice okudu. Sınıfta Cumhuriyet konulu sunumunu gururla yaptı. Anlatacağı konuları bir kağıda not aldı. İlk önce sunum yapan bir öğrencinin ne yapması gerekir? Mutlaka sunumuyla ilgili bir araştırma yapması lazım. Doğru mu? Yani Atatürk'ün hayatı kitapları okumasını bunu 2'ye biz yerleştireceğiz. Peki daha sonra bu kitapları okuduktan sonra ne yapması lazım? O kitaplardan bir not alması lazım, değil mi? Not çıkarması, yani daha genişten daha genelden özele doğru. Yani şurada efendim 4. maddeye geleceğiz. Sonra bu çıkarmış olduğu notları sunumuna yerleştirecek. Yani birinci madde yapacak. En sonunda da sunumunu gururla sunması gerekiyor. Doğru mu? Aynen bu şekilde olayları oluş sırasına göre ne yapmamız lazım bizim? Ele almamız gerekiyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha var, bununla ilgili çalışma yapalım. Evet, demin demiştim ben giriş cümleler, yani ama, fakat, ancak, oysa gibi ögelerle asla başlamayacağını zaten demin de belirtmiştim. Şimdi bir tane daha var. Bakın burada bir metin daha var arkadaşlar. Atatürk ile ilgili bir anıyı hatıraya atmış. Sıralama karıştırmış, olayların geçtiği yeri numaralandırırız diyor. Bir okuyalım bakalım. Vasıf Çınar 19 Mayıs'ta kitap okuyarak mı Samsun'a çıktın diyerek Atatürk'e sitem etti. Bu sözlere Atatürk gülümseyerek karşılık verdi. Atatürk tarihle ilgili bir kitap okuyordu. Atatürk kitaplara verdiği önemi çocukluk yıllarına dayandırarak açıkladı. Kitaba o kadar diyor dalmıştı ki çevresini bile fark edemiyordu. Vasıf Çınar Paşa'nın kitaplarla bu kadar ilgilenmesine biraz şaşırmıştı. Atatürk küçükken efendim eline geçen parasının yarısını kitaba ayırdığını söyledi. Şimdi arkadaşlar ilk cümlenin arkadaşlar önemli olan şu. Kitapla ilgili bir şeydir. Genel olarak kitapla baktığımız zaman o halde burada ilk cümlemizin Atatürk tarihle ilgili bir kitap okuyordu, değil mi? Doğru mu? Aynen böyle bir kitap okuyordu. Peki arkadaşlar. Şimdi olayların oluş sırası kitap okuyordu. Bak ne diyor burada? Kitaba o kadar dalmıştı ki, yani o kadar kitap üzerine yoğunlaşmıştı ki, değil mi? Çevresini bile fark edemiyor, değil mi? Fark edemiyordu. Şimdi bir diğer şahsiyetimiz Vasıf Çınar Paşa'nın kitaplarla bu kadar ilgilenmesine biraz şaşırmıştı. Bir diğer kahraman geldi burada arkadaşlar. Sonra şaşırmıştı ve artık konuşacak. Ve diyor ki yani Vasıf Çınar 19 Mayıs'ta kitap okuyarak mı Samsun'a çıktın diyerek Atatürk'e sitem ediyor. Değil mi? Doğru mu? Aynen. Sonra bu sözlere, onun bu sözü Atatürk karşılık vermesi lazım, değil mi? Karşılık verecek gördüğümüz gibi arkadaşlar. Ve Atatürk kitaplara verdiği önemi çocukluk yıllarına dayandırarak açıkladı. O da şu an 4 yapalım. En son tabii ki Atatürk küçükken eline geçen paranın yarısını kitaba ayırdığını söyledi. Yani bakın olayların oluş sırasını yerleştirirken bir kronolojik durum söz konusu. Önce Atatürk tarihle ilgili kitap okuyordu. Tamam, doğru mu? Ondan sonra kitap okurken kitaba dalıyor. Sonra bu daldığını efendim Vasıf Çınar şaşırıyor. Sonra soru soruyor. Atatürk karşılık veriyor. Değil mi gençler? Aynen baktığımız zaman Atatürk daha sonra neden kitaba çok daldığını anlatıyor. Baktığımız zaman olay arkadaşlar zaten aşağıda aynı bizim yazdığımız gibi gelmiş oldu, değil mi? Aynen doğru, bu şekildeydi. Peki efendim. Başka bir şey var mı bununla alakalı, konuyla alakalı? Evet arkadaşlar, sözüm Türkçe, gücüm köklerimde. Yani bu konu değerli öğrencilerim bu şekilde bu konuyu özetleyebiliriz. Başka çalışmalarda belki bunun testlerini, uygulamalarını yaparız. Onlarla bir konuyu biraz daha birleştiririm. Şimdilik görüşmek üzere. Değerli öğrencilerim, konumuz devam ediyor. Yine konumuz neydi efendim? Hikaye ve hikaye unsurlarıydı. Çalışmamız bir metin üzerinde devam edecek gördüğümüz gibi. Cumhuriyet Yürüyüşü. Geçen yıl 29 Ekim sabahı sınıf arkadaşlarımızla okulun bahçesinde toplandık. Hepimizin elinde Türk bayrakları vardı. Üzerimizde kırmızı beyaz tişörtler, ayaklarımızda spor ayakkabılar. Hava serin olmasına rağmen içimiz sıcaktı. Yürüyüşten önce öğretmenimiz bize bugün yürüyüşümüzle tarihimize sahip çıktığımızı da göstereceğiz dedi. Bu sözler hepimizi daha da heyecanlandırdı. Yürüyüş grubunun en önünde biz vardık. Atatürk Bulvarı boyunca ilerlerken yol kenarındaki insanlar bize el salladı. Bazıları yaşasın Cumhuriyet diye bağırdı. O an gururumuz daha da arttı. Adımlarımızı uyumlu atmaya, bayraklarımızı gururla sallamaya devam ettik. Güneş bulvarın sonundaki Atatürk anıtının üzerine düşüyordu. Anıta ulaştığımızda hep birlikte İstiklal Marşımızı söyledik. Sesimiz meydanda yankılandı. O gün yalnızca bir yürüyüş yapmadık. Milli bilinç, azim ve kararlılığın ne demek olduğunu bir kez daha anladığımızı hissettik. Şimdi doğru yanlış baktığımız zaman hikaye edici bir metne alınmıştır. Doğru değil mi gençler? Hikaye var, olay unsurları var. Doğru. Peki anlatım üçüncü kişi ağzından, yani başkasının ağzından mı anlatılmıştır? Bakalım şöyle. Geçen yıl okul toplandık. Demek ki toplandık dediğine göre değil mi? Biz o zaman anlatan kişi bunu söylediğine göre burada üçüncü kişi yok değil mi? Yani bu yanlış tabii ki. Yürüyüş Atatürk Bulvarı üzerinde gerçekleşmiştir. Evet doğru değil mi gençler? Zaten burada vardı. Nerede efendim? Atatürk Bulvarı üzerinde diyordu. Aynen. Evet. Aynen doğru. Atatürk Bulvarı üzerinden gerçekleşiyor. Şu değil mi? Atatürk Bulvarı üzerindeki ilerlerken o zaman bu da doğru oluyor. Olayın geçtiği zaman değil bellidir. Tabii ki belli arkadaşlar. Çünkü neden? Zaten 29 Ekim sabahı olduğuna göre yerde belli, zaman belli. Yani bu doğrudur. Sade okul bahçesinde mi gerçekleşmiş? Tabii ki hayır. Çünkü Atatürk Bulvarı üzerinde devam eden bir şey. Bu zaman bu yanlıştır. Hikaye edici metin türüne ait temel unsurlar olay, kişi, zaman yerinde yer almaktadır. Tabii ki var. Zaman baktığımız zaman var. Kişiler var. Anlatan kişi var arkadaşlar. Mekan var, zaman var, olay var.
Tabii ki bunun efendim doğru olduğunu söyleriz. Metinde belirtilen tamamı 29 Ekim günü yaşanmıştır. Evet, zaten o günü anlattığı için doğrudur bu. Yürüyüş Atatürk Anıtı'nda başlamış, Atatürk Bulvarı'nda sona ermiştir. Atatürk Anıtı'ndan başlamıştır arkadaşlar. Ama orada başlamamış değil mi? Yani okulda başlayan bu süreç var. Daha sonra Atatürk Anıtı'nın üzerinde, o zaman bu yanlış oluyor değil mi? O zaman bu yanlış oluyor. Cevapları kontrol ettiğimizde arkadaşlar ne eksik yaptık? Eksik bir şey mi atladık burada? Bir saniye. Bunu yaptık, bunu yaptık. Eksik bir şey mi var ya burada? Evet, tamam. Doğruymuş, pardon, doğruymuş. Tebrikler, çok iyi sonuç ettiniz. Teşekkürler, sağ olun. Şimdi buradan çıkalım, başka bir etkinliğe girelim arkadaşlar. Hemen buradan çıkalım, başka bir etkinliğe girelim. Mesela şöyle mi girelim, şuna mı girelim? Evet, şöyle metin daha var. Mesela diyor ki Defne dedesi İlyas ile balıkçı barınağına gidiyorlardı. Neyse, bugün özel bir gündü. Defne ilk kez dedesinin teknesiyle denize açılacaktı. Barınağa vardıklarında tekneler yan yana dizilmiş, martılar sabırsızca bağırıyor. Defne tekneye adım atarken kalbinin hızla attığını hissetti. Dede İlyas motoru çalıştırdı. Gürültüsü sessiz havayı doldurdu. Tekne yavaşça limandan ayrılırken kıyıdaki evler geride kalıyordu. Hasan amca onlara limanın ilerisindeki kayalıklarda Yunus gördüğünü anlattı falan filan. Neyse. Metindeki unsurların yer verilmemiştir. Zaman var mı arkadaşlar? Zamanı ben göremedim. Zaman yoktu galiba. Zaman noktasında çünkü mekan var. Belli tekneler arkadaşlar. Değil mi? Yer var orada. Balıkçı barınağı var orada. Kişiler zaten Defne var, İlyas var, amcası var, olay örgüsü var. Zaman yok orada. Aynen. Kontrol edelim. Seçtik ya. Evet, yani zaman yoktu. Peki metindeki ana karakteri kim? Defne miydi? Defne yazalım. Defne yazalım. Bu nasıl yazdık ya? Evet, Defne'ydi, doğru. Hikayede olayları kaçıncı arkadaşlar? Bakalım birinci mi? Gidiyorlardı, gündü. O zaman üçüncü. Değil mi? O zaman üçüncü olacak. Üçüncü yani başkası anlatıyor burada. Metinde geçen Defne'yi olup Defne'ye Yunus gördüğünü anlatmıştır. Bu Hasan mıydı? Kimdi? Aşağıda yazıyordu galiba. Hasan amca değil mi? Bakın Yunus gördü. En altta yazıyordu. Buydu galiba. Hasan amca mıydı? Evet. Yazalım. Hasan amcaydı galiba. Hasan amcaydı. Balıkçı barınağı hikayedeki unsurlar balıkçı barınağı hikayedeki tabii ki barınak olduğuna göre yer. Değil mi yani? Kontrol edelim arkadaşlar. Evet.
Yaptık. Teşekkür ediyoruz, sağ olun dedik. Bunu da buradan bitirmiş olduk herhalde. Evet, bu da böyle bitti. Başka var mı soru bunlarla ilgili bakalım. Burada yoktu herhalde. Bir geri gidelim oraya. Biraz daha zamanımız var. Gidemedik mi? Evet, nerede? Konumuz hadi biraz geri geç şuradan. Geri gelemedim ya. Bir saniye. Niye ben oradan geri gelemedim? Evet, şimdi geri geldim herhalde ama evet, konu tekrar şeyine girmiş oldum. Peki başka oynayarak öğren. Ne oyun var burada? Neyse, o açılmayacak herhalde. Açılmayacak o. Evet, son bir şey daha yapalım. Konumuz daha iyi pekişsin diyelim. Son bir şey daha yapalım burada. İnternetim yavaş. Bilmiyorum. Mesela bununla ilgili son 2-3 dakika, 2 dakikamız kaldı. Etkinliklerle öğren. Etkinliklerle. Bu muydu? Hangi anlatıcı türü? Şuna bakalım. Biliyorsunuz anlatıcı var değil mi? Kahraman, yani olayın içinde olan var. Gözlemci var. Gözleyen üçüncü tekil şahıs. Bir de ne var efendim? İlahi anlatıcı türü var. Sabahın ilk ışıkla yola koyuldum. Koyuldum dediğine göre birinci şahıs değil mi? O zaman birinci kişi olmak durumunda. Değil mi? Aynı işaretledim, geçtim. Ali yorulmasına rağmen adımlarını hızlandırdı. Yağmura yakalanmadan evine ulaşmaya çalışıyordu. Yani üçüncü bir kişi anlatıyor değil mi? İlk anlatan değil burada tabii ki. Aynen. Bu topraklar için daha çok çalışmalıyım. Kim ben? Kişi o zaman birinci anlatım oluyor. Kalabalık marşlar eşliğinde ilerliyordu. Birisi anlattığına göre üçüncü oluyor gördüğümüz gibi. Hafta sonu için bir gezi planı hazırladım. O zaman bu da birinci oluyor. Ve bitirdik. Hepsi doğru yapmışız. Arkadaşlar olayın özeti bu kadar. <clears throat> Bu çalışmaları yaparak sizler de farklı çalışmalar buradan da farklı platformlardan da çözerek konu ile ilgili çok daha başarılı olacağına inanıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.